Doğa Seni Çağırıyor'un bu özel bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer izleyeceğiniz yine bambaşka ve farklı ve özel projelerden biri olacak. Bir zamanlar bir insan yaşarmış. Buna derlermiş ki Cengizhan. Kuzgun, sinirli, hayata karşı sert bakan bir adammış. Ama her zamanki gibi yüreği kocaman ve yüreği diğer insanlarla sevgi doluymuş. Oho, karışıklıklar, karışıklıklar, karışıklıklar. Anadolu'da Osmanlı İmparatorluğu'ndan sonrasındaki yansıyan hayat ve o insanların hayata karşı bakışları az sonra sizin karşınızda olacak. Doğa Seni Çağırıyor'un bu özel bölümünde Cengizhan'ın bisikletini seyredeceğiz hep beraber. Hoş geldiniz.
Play it again.
You can't forget.
Abi ne olur tekrar çalma ya.
How dare you?
Bak ablacığım, başka bir şey seyredelim artık. Biraz aksiyon seyredelim. Macera seyredelim artık.
Siz de evinize TV Bu ev alın, aksiyondan komediye, Türk sinemasından dünya sinemasına yüzlerce filmi istediğiniz zaman izleyin. Televizyonun kontrolü elinizde olsun. TV Bu Ev, yeni dönem TV.
TV bu, TV bu.
¿Sabés qué es lo mejor del fútbol? Que cualquier niño o niña saben jugarlo y les ayuda a crecer saludables y felices. Mi sueño como embajador de UNICEF es que todos los niños del mundo, sin excepción, puedan disfrutar plenamente de sus derechos. ¿Me ayuda a conseguirlo?
13 Şubat 1928'de İstanbul'da doğan Refik Erduran, tiyatro yazarı ve gazetecidir. Cengizhan'ın bisikletinde bir toplumun modernleşme süreci anlatılmaktadır. Oyunun baş karakteri Cengiz'in 3 tane karısı vardır ve buradan da toplumda cumhuriyet ilan edilmesine rağmen hala şeriatın son hükümlerinin kalıntılarını sürdüğünü anlamaktayız. Cengiz'in üzerinden burjuvazinin değişim çabalarını, gelenek, görenek ve batılaşma arasındaki sıkışmaları anlatılmaktadır. Erduran, devrimlerin devletin üst kurumlarında başlamış olmasına rağmen halkın altyapısında henüz oturmamış olduğunu vurgulamaktadır. Pakize geleneksel bir kadın, Gül ise özenti bir kadın olarak arada derede kalmıştır. Gül, Cengiz'in Avrupa'dan gelecek olan yeni karısını çok kıskanmaktadır.
İki tane birden vurdum.
Maşallah! Allah nazarlardan saklasın.
Bir tanesi şu taraflarda bir yere doğru uçtu.
Hani?
Heh, işte gördüm şurada.
Ah gördüm.
Sis olmasa aslında daha da vururum ama.
Şimdi karabatak avını bir kenara bırakın lütfen. Bir zahmet şu silahları bir odanıza taşısanız. Bu odayı Suzan Hanım'a hazırlayacağım.
Öyle mi? O halde ben başka bir yere doğru mevzileneyim.
Aslanım, benim odamda mevziler.
Olmaz. Senin odan rutubetli. Silahlar paslanır.
Hem üstümüze ortak geliyor, hem de neredeyse yoluna halılar sereceksiniz. Hadi ne vardı şimdi bu odayı elin aşiftesine verecek? Suzan Hanım iki tek Avrupa'da kalacak, buraya gelmeyecek dedi. Hani yana oldu çıktı geldi işte başımıza karı.
Aa, erkek bu. Aklına eser karısını Frank diyarına bırakır, aklına eser Fizan köyüne getirir. Cancağızı nasıl isterse de yeter ki kesesi boş olmasın. Allah ziyade etsin. Bizim beyin malı mülkü 10 kadına yeter.
Zor yeter. Benim canım neler istiyor biliyor musunuz siz?
Büyük hanım! Büyük hanım!
Ne var Dursun?
Bir bey geldi, yukarı koyuveren mi?
Tabii, tabii, tabii buyursunlar. Ay, şu Dursun da dağ usullerini unutmadı gitti. Ya misafirin yanında yukarı koyuveren mi diye bağırıp duruyor. Ha, sen niye oturuyorsun?
Niye oturmayayım?
Duymadın mı? Erkek misafir geldi.
Ah, hoş geldi, safa geldi. Ha, beni yiyecek değil ya.
Seni yemez ama bey yer.
Affedersiniz efendim, rahatsız etmiyorum değil mi?
Aman estağfurullah efendim, buyurun, buyurun, hoş geldiniz. <laughs> Aa, paltonuzu Dursun almadı mı?
Şunu bir çıkarayım efendim.
O kadar da tembih ediyorum.
O almak istedi ama ben vermedim. Yukarı çıkana kadar üşümeyeyim dedim efendim.
Müsaade ederseniz ben alayım.
Dünyada olmaz efendim.
Ah, rica ederim.
İstirham ederim efendim.
Ah, müsaade edin şuraya koyayım.
Ben koyarım efendim, ben koyarım.
Şöyle buyurun efendim, şöyle buyurun, buyurun. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, afiyettesinizdir inşallah.
Hamdolsun efendim, geçinip gidiyoruz. İzninizle bunu çıkartabilir miyim efendim?
Rahat değil mi efendim?
Değil efendim, değil.
<laughs> Benim ya! Ulan ne ötlek herifsin ya! Hala değişmemişsin ya! Hanım sen şimdi bunu adam yerine bile koymazsın.
Beyciğim, beyciğim onu da nereden çıkar?
Ya bu adam var ya bu adam. Abdülhamid'e kafa tuttu. 2 ayda mapus yaptı bu adam ya. <laughs> Ulan sen bu sünepe halinle bu işlere nasıl giriştin ya? Gel bakalım.
Sen sünepeliği bırak da sen neler yaptın ondan bahset.
Asıl ben seni niye çağırdım?
Niye?
Birader benim başım dertte.
Hayrola kardeşim?
Şimdi bu gemiyle gelecek olan var ya, benim karım.
Ha? Ay senin üçüncü karın da mı var?
Suzan aslında üçüncü bile değil, ikinci kendisini birinci zannediyor. Şimdi şöyle oldu. Bu bizim ilk hanım var ya, onunla ben ta Harbiye zamanında evlenmişim. Pek münasip olmamış herhalde, sana anlatmamışım. Çok da önemli değil. Şimdi ben mütareke sırasında İstanbul'a geliyorum. O arada da ben de bir kumar merakı oluyor kardeşim. Bir akşam bizim kayınbiraderle tanışıyorum. Gece kaybetti, kaybetti, kaybetti. Bana da bir dolu borçlandı. Neyse uzatmayalım, akşam bunun evine gittik. İşte orada birader. Bunun kız kardeşini gördüm. Şurama bir ateş düştü. Sanki 10 okka kurşun gelmiş buraya saplanmış. Meğer ben aşık olmuşum ya.
Eyvah!
Eyvah ki ne eyvah. Neyse ki Suzan çok fazla nazlanmadı. Nikah yaptık. Tam düğünü yapacağız. Ankara'dan bir haber geldi birader. Beni Anadolu'ya davet ediyorlar. Bir motora atladım. Doğrudan Ankara'ya gittim. O arada bizim kayınbirader de işte bu İngilizlerle bir takım ticaret işlerine girişmiş. Bizim Suzan'ı da alıyor Londra'ya götürüyor. Şimdi ben Ankara'dayım ya. Oradaki ev sahibimin de bir kızı var. İşte orada da bir halttır oluyor. Öyle olunca Gül Hanım'ı da nikahladık. Neyse kurtuluştan sonra iki hanımı da aldım buraya getirdim. O günden beri de burada yaşayıp dururuz. İşte böyle.
Sözün özü, Suzan Hanım'ın bu iki karıdan haberi yok.
Şimdi ne olacak?
Yani diyorum ki böyle muvakkaten ben o iki karıyı boşasam, sonra Suzan Hanım'ın gönlünü edince o iki karıyı tekrar geri alsam ha?
Olmaz kardeşim, olmaz.
Ya niye olmasın kardeşim?
Medeni kanunu çıkması an meselesi.
Evet.
Eski nikahları tanıyacaklar ama bir karını boşarsan ikinci karıyı alamazsın.
Olur mu öyle? Öyle mi ya? Ha.
Dursun karakteri Cengiz'in harp zamanında dağdan indirip yanına aldığı eski bir eşkıyadır ve Emine'ye sevdalıdır. Emine'nin de onda gönlü vardır.